sekiz lise öğrencisinden oluşan robot takımı Avustralya'daki turnuvadan birincilikle döndü. Türkiye'nin göğsünü kabartan gençlerin hayalleri de başarıları kadar büyük.
Congratulations go to team number twenty-three, Phoenix.
İlk başta birbirimizi tanımayan öğrencilerdik. Birbirimizi tanımazken bu turnuva süresince bir takım halinde, tek bir vücut halinde çalışmayı başardık.
Çok çalıştılar, hiç pes etmediler. Kazandıkları başarı sadece onları değil Türkiye'yi gururlandırdı. sekiz lise öğrencisi Avustralya'daki en prestijli robot turnuvasından elli bir ülkeyi geride bırakıp birincilikle döndü.
Bir yıldır çocuklar turnuva için hazırlanıyorlar. E, fen, matematik ve mühendisliğin bir araya geldiği bir turnuva. E, çok çalıştı çocuklar. İçerisinde Amerika, Rusya, Japonya, Çin gibi ülkelerin olduğu bir turnuvada bize bu gururu yaşattılar.
Yaptıklarımızdan gurur duyduğumuz bir yarışma oldu.
İstanbul'da özel bir lisenin robot takımı tüm yıl çabaladı, binlerce kilometre ötedeki turnuvada Türkiye'yi temsil etti. Yarattıkları farkla diğer ülkelerin önüne geçtiler. Türkiye'ye şampiyonluk kupası getirdiler.
Bizim robotumuzun ilk farkı robotumuzu kendimiz yaptık. İkinci farkı da robotumuzun çok küçük olmasıydı. Üçüncü farkımız da robotumuzu hepimiz yaptık, bütün takımcı yaptık.
Turnuva üç aşamadan oluşuyordu. İlki proje, ikincisi robot üretmek, üçüncüsü de yarışma boyunca örnek davranışlar sergilemek.
Her sene turnuva gereği bizden bir sorun belirlememizi istiyorlar. Bu sene uzayla ilgiliydi. Biz de e, belirli bir beslenme problemini e, sorun olarak kendimize seçtik. Scoby denilen bir maddeden yenilebilir bir ambalaj üretebileceğimizin sonucuna vardık.
Bizden turnuva gereğince topluma bir katkı yapmamızı istiyorlar. Nasıl bir takım olduğumuzu, başka takımlarla nasıl ilişkilerde bulunduğumuzu belirtmemiz gerekti.
Her üç aşamada da başarılı bulunan sekiz lise öğrencisinin hedefi bu turnuvayla da sınırlı değil. Hayalleri büyük.
Bir sonraki hedefimiz inşallah bu e, projemizi çok daha ilerilere götürmeyi planlıyoruz. Belki de e, ileride çok kullanılan bir madde haline gelecek.
Projemizi NASA'ya ilettik. Patent başvurusunda da bulunduk NASA'ya.
NASA'dan geri dönüşler aldık ve bu bizi bayağı etkiledi.
Şimdi ara zamanı.